Nerede kaldılar?
Geliyorlar, kapıdalar.
Ya Feyyaz'ı demiyorum, diğerleri nerede? Bak bu kadar insanı bekletiyorum ben.
Aleyna kurban olayım seninkiler. Ha, aha annem.
Ne? Ay yavrum.
Anne.
Canım benim. Hazır mısınız?
İşte bekliyoruz.
Ha.
Feyyaz nerede?
Fuşya gömleğini giyip gelecek.
Hı.
E, abimler nerede?
Onlar da dükkandan gelecek.
Biz geldik.
Kıymet. Ah, ablam geldi, ablamlar geldi.
Ha, hiç değilse. Ay, Saliha teyzem.
Ne diyor ya, ne dedi?
Miran hoş geldin.
Hoş bulduk Aleyna.
Merhaba, merhaba. Hoş geldiniz.
Annem, ben üstünüzü alayım mı sizin?
Al oğlum.
Heh.
Benim şuradan beni.
Aldım.
Kız ne yakışmış pembişler.
Yakışmış ablam.
E, gelin kızımız öyle istemiş.
Ay herkesin fuşya rengi tamam değil mi?
Ayşim.
Bana ablam söylemedi.
Ay yalana bak kız. Ne yalan söylüyorsun?
Yo, ben anlamadım ki bana hiçbir şey söylemedin.
Uyduruyor ha.
Senin şimdi fuşya rengin yok mu? Herkesin var bak, Saliha teyzem bile giymiş.
Ay.
Ya ne yapayım, söylemedi anne, yok.
Kız söylemedi söylemedi diye bağırmasana ortalık yerde.
Söylemedi.
Ya Rabbim.
Füsun ben sana tema olarak söylemiştim.
Anladık Aleyna.
Hiç anlamış gibi durmuyorsun.
Bak işte.
Söyleseydin.
Geldi, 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 geldi.
Ay ödümü kopardın. Ne geldi oğlum?
Fuşya çiçekli kurdale. Hakim ustamdan.
Çok güzel. Ayşem'e ver sen.
E, şey, e, Cumali abi ben alayım.
Hakim Bey mi gönder? Ah, çok şükür. Hakim Bey görüyor musun?
He Hakim abi.
Hakim abi de olmasa zaten.
Aleyna kızım benim bacaklarım ağrıdı. Hadi oturtun beni.
Ablam yoruldu yavrum. Al teyzeni götür.
Tamam, tamam Saliha teyzem gel biz böyle geçelim.
Cumali kes.
Annem sen de gel şöyle.
Ha,
E, ne yapacağız?
Tak şunu.
Yo ben takacağım.
Hiç utanmadan.
Anne yalan söylüyor. Vallahi ki söylüyor.
Bir şey hatırlatsan.
Anne, ablama mı inanıyorsun?
Vallahi söylüyor.
Ay yavrum. Oğlumla kızım geldi.
Yetiştik mi?
Fuşyan nerede?
Ay.
Nasıl?
Kızımın güzelliğine bakın.
Ay, yakıyor ha.
Ha işte Atakan da burada. Kravatını takacak.
Fuşya bu işte Atakan bu.
Oğlumun kravatı. Ay ne kadar güzel.
Tamam mıyız?
Tamam işte oğullarım, kızlarım, ablam.
Tamamız tamam.
Ne tamamız kız? Feyyaz nerede?
Aa, hakikaten Feyyaz nerede?
Aleyna lavabo ne tarafta? Ay aşkım gel göstereyim bak böyle dümdüz gideceksin, sola döneceksin hemen karşında görürsün zaten.
Mihran'ım.
Yok teyzem, cevap vermiyor.
Ay.
E neredeymiş ki?
Fuşya gömleğimi giyip geleceğim dedi.
Aa çok güzel, tamam o zaman fuşyasını giyip gelir.
Telefona niye cevap vermiyor ki?
Allah Allah.
Başına kötü bir şey gelmiş olmasın?
Yavrum o ne demek? Ay bu da şomazlı. Hayır dediği de oluyor yani şomazlığın.
Tamam.
Kıymet. E, fotoğrafçı oğlumuz prova diyor ama.
Anne Feyyaz yok.
Nasıl yok?
Ne bileyim yok.
E, Necla fuşya gömleğini giyip gelecek yolda.
Kıymet fuşya gömleğini giyip ne zaman gelecek Feyyaz?
Prova diyormuş e, genç arkadaş değil mi? E, prova diyorsa o zaman biz başlayalım, e, o da gelir.
Evet evet biz başlayalım, geçelim. Hadi teyzem.
Tamam canım. Hadi.
Hadi annem, hadi, hadi annem. Hadi, hadi, hadi.
Prova yap.
Kızlar hadi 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 siz de gelin. Hadi.
E, gelin.
Şey, hadi,
e, e, fotoğrafçı bey oğlum.
Böyle geçeyim.
Sağ ol canım.
Ablam biz nasıl geçeceğiz?
Fotoğrafçı bey bir damadımız daha var. Ee, biz prova yaparken o gelir.
İki gelin iki damat değil mi?
Aynen kardeşim. İki gelin iki damat.
Gelinler nerede?
Gelinim.
Ben de gelinim ama benim damadım yok.
Gelecek yolda.
Kıymet ne zaman gelecek?
İşte gelecek yolda. Yıldım, yıldım vallahi yıldım.
Ben.
Olacak iş değil ya.
E, bütün aile buradaysa başlayalım o zaman.
Bir ailemiz daha var Urfa'da, onlar yarın gelecekler.
Buradaki aileyi soruyor anne dizilsinler diye.
Onu anladım.
Tövbe.
Peki hazırız o zaman. Başlıyoruz.
Başlayalım.
Evet.
Abla gülsene.
Çekiyorum, çektim. Çektim. Objektife bakın hemen. Evet, çekiyorum. Çekiyorum. Çektim.
Füsun! Füsun! Füsun nerede?
Buradayım, ne oldu?
Ha bir de soruyor musun sen?
Ne yaptım ya, ne oldu?
Daha ne yapacaksın Füsun? Ha? O getirdiğin uyduruk suşiler yüzünden arkadaşlarım zehirlendi. Tuvaletten çıkamıyorlar.
Nasıl?
Sen hangi lokantadan ısmarladım demiştin?
Lokanta demedim.
Ha bir de yalan söylüyorsun. Ayşim lokanta demedi mi?
Yani internet dedi ama ne oluyor?
Nereden buldun sen bu saçma sapan şeyleri?
Aleyna bir sakin ol, ne oluyor?
Ya bir kere evleneceğiz dedim. Bir kere fotoğraf çektireceğiz. Arkadaşlarıma ikram edeceğim ben dedim Füsun.
E tamam işte getirmiş.
Ha, e, biz onları ellerimizle yaptık ha.
Hani internetten sipariş etmiştin?
Aleyna.
Ya bırak konuşma Füsun ya. Madem umursamayacaksın, madem boş vereceksin, söyle ben halledeyim. Beni niye rezil ediyorsun? İki gün sonra benim düğünüm var ya. Arkadaşlarımı çağırmışım, şu hale bak.
Aleyna tamam.
Aleyna. Orada dur kızım, o kadar uzun boylu değil. Bu kız sabahtan beri senin gönlün olsun diye oradan oraya koşturdu. Balıydı, şuşisiydi, fuşyasıydı. Ne dediysen onu yaptı. Her istediğini gücümüz yettiğince yapmaya çalıştık. Olmadıysa Füsun'un kabahati yok. Gel bana konuş. Bu kız senin için emek harcadı. En azından emeğine saygı göster. Ben kızıma laf ettirmem. Yürü kızım. Çocuklar haydi. Gelin gidiyoruz.
Mihran, oğlum ne oluyor?
Hadi, hadi annem gidiyoruz. Gel Ayşe.
Ne bağırışıp
Yolda anlatırız. Hadi teyze.
Hayır, aa, hayır dur.
Gördün değil mi Feyyaz? Bir de ailem diyordun.
Sen bir gelsene benimle.
Nereye?
Gel, burada konuşmayalım.
Bilerek yapmadıysa ben de hiçbir şey bilmiyorum Feyyaz.
Aleyna.
Feyyaz sen neredesin? Kaç kere aradık ya, çekim yapacağız dedik. Sen niye benim yanımda değilsin?
Aleyna beni bir dinler misin? Ben iyi değilim Aleyna. Kaç gündür içim yangın yeri. Doluya koyuyorum almıyor, boşa koyuyorum dolmuyor.
Ne demek istiyorsun Feyyaz?
Ya bir müdürlüktür tutturdunuz. Havai fişeğiydi, suşisiydi. Ağzımızdan düğün lafı çıktığından beri sen başka biri oldun Aleyna.
Her şey daha iyi olsun diye uğraşıyorum. Suçum bu mu Feyyaz?
Benim iyiyim bu Aleyna. Ben buyum. Bu kadarım ben. Sen bunu bilerek kabul ettin beni.
Daha fazla olmayacağım mı diyorsun?
Benim ustamı, benim sevdiklerimi üzen daha fazlanın benim nazarımda bir kıymeti yok Aleyna. Ben on dört yaşında geldim ustamın yanına. Ölene kadar da onlayım. Ben buyum Aleyna. Sen de kendini kandırma. Gel dönelim bu yanlıştan. Yol yakın. Olmuyor, vazgeçelim.